Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca idollerin yaptığı diyetlerin tıpatıp basbayağı yüzde yüz aynısını yapacağız arkadaşlar. Ben neden gece kamerayı açtım? Sabah çünkü hani diyette olanlar, yani normal diyette erken kalkılır, sahur falan yapılır. E, erken kalkınca da yorgun olduğum için bu, şu an söylediğim şeyleri söylemeyi unuturum diye geceden açtım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben uyuyacağım. Sabah olunca kamerayı tekrardan açacağım ama ilk önce saat kaçta kalkmamız gerektiğine bakalım hemen. Bir ChatGPT'ye soruyorum bu arada arkadaşlar, reklam değil. Şuradan. Hı. Bakalım. Şu an yazdım. Gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an diyor ki genel özellikleri şunlar diyor. Bu ne be? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben yanlış yazmışım. Evet arkadaşlar, şu an yazdım. Ha arkadaşlar pardon, bu diyet sabah kalk. Ne zaman kalkacağımı bakayım. Bakıyorum. Dikkat etmen gereken. Ha arkadaşlar, idol diyeti yapacaksanız üç ve beş gün arasında yapılıyormuş. Bunu öğrendim. Bağışıklık zayıflar, saç dökülmesi, baş dönmesi, uygunluk gibi sorunlar çıkar. Dans karıyor mu? Arkadaşlar bazı yerleri beni korkuttu ama gene de yapacağım. Klasik idol diyeti çok bilinen versiyon, Park Ji-hye diyeti. U I diyeti en ünlülerden biri arkadaşlar. Bir e, şey idolün diyeti bile var. Ben klasik idol diyeti yapacağım. Sabah kaçta kalkacağımı söylemiyor. O yüzden şimdi direkt direkt uyuyacağım arkadaşlar. Zaten yarın kalkınca da e, burada diyet şurada bir yere koyarım diyeti. Oradan da görebilirsiniz. Şöyle kapatalım artık. Şuradan ışığı da kapatalım. Arkadaşlar bana iyi geceler, size de iyi izlemeler. Zaten gece çok bir şey olmayacak. O yüzden kamerayı kapatayım şöyle. Hı. Ah. Sabah oldu mu olmadı mı hiçbir şey anlamıyorum.
Hmm. Ay ay bir şeye çarptım ya. Hmm. Hemen su içelim. Suyumu içtim. Vallahi.
Billahi güç geldi bana. Şimdi şöyle kameramızı da açalım. Güçlendik, güçlendik. Su içince güçleniyoruz insan.
Evet arkadaşlar, şu an sabah dokuz buçuk galiba, bakayım. dokuz kırk beş arkadaşlar. Ve idol diyetimizi yapmak için şimdi mutfağa giderim. Tabii üstümüzü değiştirmeden, evet, çünkü üstünü değiştir yazmıyor. Mutfağa geldim, sizi şöyle koyayım. Bakalım ne yazıyor. Şuradan. İlk önce klasik idol, klasik idol diyetini yapıyorum ben arkadaşlar. Park için diyeti değil. Zaten oradan keserim, koyarım. Ee, sabah iki haşlanmış yumurta diyor. Ve salata. Arkadaşlar şuradan gerekenleri iki yumurta alalım. Yumurtamız da bitiyor. Bir ara markete de gidelim artık. Neyse. Tamam. Şimdi.
Benim evimde meyve yok. Neden yok acaba?
Ben de bilmiyorum. Bir uygulamadan falan meyve söyleriz. Arkadaşlar artı salata. Tamam ya, ben salatayı yaparım birazdan. Arkadaşlar şimdi ben şunları falan yapayım. Salatayı da yapayım. Kamerayı gene açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle bir kahvaltı yaptım. Burada evde olan bazı meyve sebzeler var. Burada da yumurtalar var. Arkadaşlar dolapta meyve sebze yoktu. Ve benim evde birkaç eksiğim olabilir. Çünkü eve daha yeni taşındım. Yani bu videodan bir önceki video ev turuydu. Ve onu da üç gün mü yedi gün mü ne önce çektim arkadaşlar. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi şunları hızlıca yiyelim şöyle.
Şimdi salatamızı da yiyelim. Arkadaşlar ben salatayı çatalsız yiyorum. Sebebini bilmiyorum. Şöyle ayakta yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, bunları yedim. Şimdi bunları böyle dağınık bırakmak hiç olmaz. Ben bunları şimdi toplayacağım.
Yalnız ben acıkmıştım ve şu an doyduğum için çok mutluyum. Çünkü diyet falan ya, böyle doymayacağımı falan sanıyordum. Ama doydum. Neyse arkadaşlar, şimdi öğle vakti olana kadar ben birazcık şu kenarında birazcık oturacağım. Zaten arkadaşlar dokuzda uyandığımız için bir iki saat sonra şey öğle vakti olur. Ben öğle olunca gene açarım. Veya boş ver arkadaşlar, açmayayım. Kalsın böyle. Üf. Çok acıktım ben ya. Midem bulanıyor açlıktan. Hala öğlen olm... <gasps> Yaşasın, öğlen olmuş. Arkadaşlar öğlen olmuş. O yüzden şimdi şuradan abur cuburlar... Ben diyet yapıyordum ya. Öf.
Bu güzel abur cuburları maalesef ki bugün yiyemeyeceğiz arkadaşlar.
Ama olsun, gene güzel bir şey verir bize. Sabah kahvaltısı iki yumurta yedik.
Maşallah.
Normalde ben hep bir yumurtayla doyardım. Ekstra doydum ama bugün çok acıktım. Şimdi bakalım daha fazla. Öğlen tavuk göğsü ve yeşillik yiyeceğiz arkadaşlar. Tavuk göğsünün tamamı ve yeşillik. Tamam. Tavuk göğsünün tamamı mı değil mi anlayamadım ama. Neyse biz gene de bir şeyler buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi gene geldik buraya ve şimdi ben bunları toplamadan gider miyim? Hayır, gitmem. Benim toplama özelliğim gibi bir şey var ama iyi mi kötü mü bilmiyorum. Mesela bakın ben bunu da burada gece sersemi olarak bırakmışım. Şu an çok kızgınım kendime. Ama iki saniye önce kızgınım kendime. Şu an o kadar. Şunu da şuraya sıkıştırdık. Aa, ben göğüs yapacağım. Şunu çıkartayım. Pış pış diye. Pış pış mı? Her şey bir açılıp bir kapanıyor ya. Neyse ki benim burada
Kocaman bir tavuk göğsüm var arkadaşlar.
Şimdi bunu koymak için benim şurada bir yerde bayağı büyük, acayip büyük bir tane kasem olacaktı. Şu tava kadar falan böyle. Onu çıkartayım. Bunu da ben şurada bir yıkayayım. Çünkü kirlidir bu şimdi. Evet arkadaşlar, tavuk göğsümüz yıkandı. Şimdi bunu şöyle sizi siz şöyle yerde durun, görürsünüz beni gene. Buraya koyuyoruz ve arkadaşlar bunu şu kemik kısımlarını bıçakla şuradan kesip alacağız. Tabii yapabilirsem.
Şöyle. Hı. Yaptım. Arkadaşlar ben bunun tüm kemiklerini falan ayıkladım. Bir tek şu but kaldı ama bana böyle yap demiyorlardı. O yüzden bu ne ara geldi ya? Neyse. Arkadaşlar bunu da yapacağız. Şimdi şunu koyayım ben. İki tane tavuk, iki tane göğüs yiyeceğiz işte. Şöyle. Hı. Tamam. Şimdi bunları böyle yemeyeceğimiz için şuraya atacağız. Pişsin bunlar şöyle. Hop bakın arkadaşlar ben o sırada hareket yapayım. Hop. Allah biri düştü. Olsun olsun hiç önemi yok. Hmm. Tamam tamam yanıyorlar yanıyorlar. Ve yandılar da ama olsun yine. Şimdi şöyle yağlayalım. Yağlamamızı söylüyor muydu bilmiyorum. Ama ben gene de yağlayacağım. Zeytinyağlı yağlı yağlı. Tamam. Şimdi bir de şuradan yeşillik diyordu. Soya sütü koyayım. Çünkü evde yeşillik yok. Hepsini kullandım. Yani evde on beş tane yeşillik biriktiremeyeceğim için. Evet arkadaşlar ben şimdi bunları yiyeceğim. Şu kemiklerinden tutup falan. Hemen yiyelim. Arkadaşlar şimdi ben bunları da yedim. Diyet dediğin ben şey falan olur sanmıştım böyle. Öğlene kadar, akşama kadar bir şey yemeyeceksin. Şunları yemen lazım falan. Hiç de öyle değilmiş arkadaşlar. Ben günlük yiyece, yiyecek şeyimi yapıyor sayılırım. Tabii akşamı da görmemiz lazım. Neyse arkadaşlar şimdi benim üstümü değişip bir markete falan gitmem lazım. Çünkü evde bir sürü eksik var şuradan. Üstümüzü değişelim. Hava birazcık soğuk, o yüzden böyle kalın bir elbise giydim arkadaşlar. Şimdi ben markete falan gideceğim. Markete falan gittikten sonra gene kamerayı açalım. Çünkü markette video çekmek yasak. Sebebini ben de bilmiyorum. Allah kapadım. Sebebini ben de bilmiyorum ama gene de yasak arkadaşlar. Ama ben bir gün sizi oraya sokmanın bir yolunu bulacağım. Neyse çok uzattım. Ben ee, şey markete falan gittikten sonra açarım kamerayı. Bay bay. Ay çok yoruldum vallahi. Market bu eve o kadar uzakta mıydı? Ay çok yoruldum, çok acıktım. Vallahi yemek reyonuna bakarken ağzımdan sular akıyordu. Sular, sular.
Zaten zaten akşam da oldu. Şöyle ışığı açalım falan böyle. Şunları yerleştireyim. Direkt yemek yiyeceğim vallahi. Direkt. Zaten saat de vermiyordu diyette. Birazdan video kaydını da başlatalım. Öf, öf, bugünün bu kadar yorucu geçeceğini bilmiyordum ya ben. Bilsem yapmazdım bunu. Ama bilmiyordum işte. Allah bugünü yorucu vermiş bize. Ne yapalım? Elimizde değil. Hmm.
Hiç elimizde değil.
Şu yumurtayı da şuraya koyayım, bunu unuturum. Şu şurada dursun. Öf, şunları da. Haydi bismillah, dolapta yer kalmadı. Şuraya sıkıştıralım. Şu poşetleri de belki sonra kullanırım ha. Şuraya. Hı. Şimdi kaydı başlatmalıyım ve gülen yüzlü olmalıyım. Evet arkadaşlar. Aa, başlatmamışım pardon. Evet arkadaşlar, şu an akşam oldu. Gördüğünüz üzere ay yerini buldu. Çok mutluyum. Çünkü alışverişe giderken çok acıkmıştım. Ve galiba birazcık gerekenden fazla şey aldım. Şöyle göstereyim size. Ama önemi yok. Bugün gerekmezse yarın gerekir, değil mi? Şimdi bakalım akşam ne yiyeceğiz? Akşam arkadaşlar meyve, özellikle elma ve sıkıcı şeyler işte. Aslında ben meyve severim. Neden sıkıcı dediğimi bilmiyorum ama gene de bugün acayip fazla meyve yediğim için arkadaşlar şu tabağı kullanayım. Artık kusacağım yani. Midem böyle bulandı tüm gün. Neyse artık bugün de böyle geçecekmiş. Şuradan bir sürü elma alayım. Akşam yemeğinde ben tavuk falan yeriz diye düşünmüştüm. Yerim, yeriz. Neyse ki bir sürü meyve almışım. Ana gene marul bitti. Bak. Görüyor musun? Gene bitti işte. Şu elmayı bırakalım. Şimdi arkadaşlar bunları doğrayacağız. Yani daha işimiz çok bizim. Ama böyle yapınca hepsi doğrandığı için. Burada bir şey mi doğradım? Doğramamışım. Rahatız. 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 Şimdi bunu şu güzeller güzeli meyveyle dolu, benim sevdiğim meyvelerle dolu tabağı önüne oturuyoruz. Şuradan kaşık alayım. Çatal. Ve bunu yemek zorunda kalıyoruz.
Öf. Artık yiyemeyeceğim ya arkadaşlar, öyle midem bulandı ki sabah akşam hep meyve. Bu maralı yemesem. Ay ay. Ay arkadaşlar şimdi ben sizi şöyle alayım bakalım başka bir şey. Genelde sekiz yüz eksi bin kırar arası. Bu ne demek bilmiyorum. Dikkat etmesi gerekenler diyor arkadaşlar. Bu diyetler kısa süreli maksimum üç beş gün yapılır. Uzun süre uygulanırsa bağışıklık zayıflar, saç dökülmesi, baş dönmesi, yorgunluk gibi sorunlar çıkar. İdoller bu diyeti sporla dans, kardiyo birleştirir. Bu yüzden kalori açısından tere, tolere edilebilir. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben aşağıdaki banyoya gidiyorum. Galiba birazdan kusacağım. Size de iyi geceler arkadaşlar. İ- İnşallah siz de bugün benim
gibi. İnşallah siz bu diyetleri çok yapmazsınız. Ben sadece size göstermek için yapmıştım.
Ve çok meyve yerseniz işte sonunuz benim gibi olur. Şimdi ben gidiyorum. Bay bay.